Merhabalar. Son Davet Kur'an'ın giriş bölümündeyiz ve 5. kısmı olarak kaydediyorum bunu. Din, dindar, dinci kavramları. <clears throat> Din kelimesi inanç, itaat, gidilecek yol anlamında Arapça bir kelimedir ve önceki vahiy kitaplarla başlanıp son kitap olan Kur'an ile tamamlandığı bildirilen imanın şartları olan 5 gayb ile her biri birer farz ibadet etmek demek olan kesin hükümlerin toplamı demektir. Diğer bir ifade ile dünya okulundan meleklik diplomasını alabilmek için uyulacak nefs temelli parantez içinde olumluları itidal düzeyde uygulamak, olumsuzları ise öldürmek üzere salih ameller bütünü ve bunlara uygun yaşamak demektir. Yine özetlemek gerekirse din, ahlak, ahlak da vicdan dersek sonuçta dine vicdan temelli ahlak da diyebiliriz. Tarihe baktığımızda zaten bütün peygamberlerin ve bilgelerin öğretmeye çalıştıklarının şekilcilikten uzak, vicdan ve ahlaka dayanan ameller temelli bir yaşam olduğunu görürüz. Dindar olmak da bu hükümleri kabul edip uygulamak üzere yaşamak ve Allah ile yapılan 7 maddelik anlaşmaya sadık kalmak üzere çaba içinde olmak demektir. Dinci ise sözde bunları kabul eden ve bu kabul edişini menfaati için kullanıp insanları kandıran ve dindar gibi görünen söz, davranış ve kıyafetleri aracılığıyla menfaat sağlayandır. Diğer bir ifade ile dindar olan hak ve halk için salih ameller, faydalı işler gerçekleştiren, dinci ise hak adını kullanıp kendisi için işler yapandır. Kur'an'daki müteşabih yani zaman ve zemine göre değişken olan mesajları kesin hükümler yerine önceleyen ve kendi eleştirel aklını, sorgulayıcılığını kullanmadan atalarının da yanlış olan görüşlerini olduğu gibi taklitte ısrarcı olan ise muhafazakar veya yeniliklere açık olmayan, eskiye takılı kalan diye tanımlanmaktadır. Bütün peygamberler devrimci, yenilikçi yani muhafazakar değillerdi. Kur'an'daki ifade ile hepsi birer hanifti. Hem muhafazakar değillerdi hem de şirk koşmamışlardı. Evet, çok güzel açıklamış.
Bu kavramlara söyleyecek bir şey yok. Din günü, bütün ilahi gerçeklerin, dünya yaşamının gayesi demek olan Allah ile yapılan 7 maddelik anlaşmaya sadakatin, 5 gaybe iman etmenin ve muhkem kurallara uygun, olumlu, salih amelleri gerçekleştirmenin öneminin bilincine varılacağı gün demektir. Bu bilince varış ya dünyanın jeolojik kıyameti, yani yıkımı ve yeniden yapılanması ile birlikte olacak, hesap verme günü mahşerde Allah'ın huzurunda toplanıldığında gerçekleştirilecek veya bazı insanlar henüz dünyada iken bunu başaracaklardır ki bu anda din günüdür. Dünyada iken olan bu ara uyanışlar, ara kıyam etmeler ya bireysel veya toplumsaldır. Bütün insanlığın dünyada iken ara kıyam etmesinin uzay ve nefs bilgileri sayesinde olacağı Fussilet 53. ayette vurgulanmıştır. Bir daha okuyorum burayı. Bütün insanlığın dünyada iken ara kıyam etmesinin uzay ve nefs bilgileri sayesinde olacağı Fussilet 53. ayette vurgulanmıştır. Din günü ifadesi Müddessir 46, Fatiha 4, Şuara 82, Saffat 20, İnfitar 15 ve Mutaffifin 11. ayetlerde de geçmektedir. İnsanlar arasından henüz dünya yaşamı sırasındayken arif, ermiş veya insanı kamil düzeyine varanlar, dini gerçeklerin bilgileri ile din gününe kavuşmuş olacakları için de artık dine, dolayısıyla da din denilen bu kurallara ihtiyaç kalmayacaktır. Muhyiddin İbni Arabi bu durumu arif için din yoktur diyerek vurgulamıştır. Çünkü din, yukarıda da açıkladığım gibi Dünya Eğitim Okulu'ndan insanların görevli melek olabilir diplomasını alarak geçer notla mezun olanları yanında peki veya takdir düzeyi dediğimiz makbul kişi, insanı kamil düzeyinde bitirenler de olmaktadır. Diğer bir tanımlama ile bu kişiler arif kişilerdir. Ve artık bunlar dini eğitim aşamasını geçmişlerdir. Ve dünya okulundan mezun olan bu arif kişiler muhtemelen dünya dışı başka bir okulda ve başka derslerle eğitime devam edecekler ve orada dünyaya ait din kuralları değil, belki başka kurallar geçerli olacaktır diye düşünüyorum. Dirilme. Dirilme olayı Kur'an'da sadece mahşerde hesap vermek üzere olacak son dirilme şeklinde açıkça belirtilmiş ve buna ba'su ba'del mevt, ölümden sonra mahşerde dirilme ifadesi kullanılmıştır.
Doğru yol, hidayette olma. Bakara 2. ayette doğruyu bulmanın Kur'an'ın kesin hükümlerinin öğrenilmesi ile, Teğabün 11. ayette gerçek iman ile, Saf 5. ayette Allah ile yapılan anlaşmaya sadakat ve sözünde durma ile, Ankebut 63, 69. ayette iyi niyetle ve çaba göstermekle ve Saf 7. ayette de Allah'a iftira etmemekle ancak gerçekleştirilebileceği belirtilmiştir. Doğru yolda olmak ayrıca Allah ile yapılan 7 maddelik anlaşmaya sadakat, 5 gaybe iman etmek ve kesin hükümlere uygun olumlu ameller gerçekleştirme çabası içinde olmak da demektir. Bunları reddetmek ve olumsuz nefsler temelinde uygun olmayan olumsuzluklar gerçekleştirmek ise Allah'ın doğru yolundan sapmak demek olmaktadır. Evet, Kur'an şifadır. Elif Yersel sevgiler.